Efendim, Şahika'nın bu değerli yerin sahibi FRANSUA Garo ile birlikte birinci yılı kutluyoruz.
Canım, canım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Gayet güzel, her şey yolunda. Bir sene kim bilir burada, değil mi?
Geçti. Neler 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 neler. Aynen canım. Evet, Şahika'mız birinci yılını kutluyor. Birinci yılımızda Türkiye sahnelerin, İstanbul sahnelerin en değerli solisti sevgili Aydıncım'la, benim canım arkadaşımla dedim imzamızı atalım dedim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Onun uğruna inandığım için, her zaman onun güzelliğine inandığım için dedik böyle bir İnşallah senin olduğun yer her zaman çiçek canımsın.
İnşallah güzel bir gece olacak. İnşallah.
Efendim güzel bir gece olacak.
İzleyicilerimizin merak ettiği bir nokta var. Aydın'ı uzun zamandır televizyon ekranlarında göremediler. Acaba Aydın ne yapıyor? Ne işler yapıyor?
Vallahi televizyonda biliyorsunuz fazla eğlence programı yok.
Evet.
Yani onun için biz de yokuz. Ama teklif gelirse düşünürüz tabii ki.
Peki şöyle bir ben kendim özel bir soru sormak istiyorum. 90 yılında da biz beraberdik ve Türkiye'yi siz sallıyordunuz. 90'lardan geliyorsunuz. Şu andaki 90'larla şu anı kıyaslarsak ne diyeceksiniz jenerasyon olarak?
O yıllar ayrı bir efsane yıllar.
Efsane.
Onları artık bir efsane yıllar olarak aldık koyduk bir kenara. O yıllar geri gelmez. O yıllardaki eğlence de geri gelmez.
Eski raflarda kaldı.
Evet. O yılda daha rahattık. Televizyonlarda daha yani makaramızı bile Mehmet Ali ile biliyorsunuz büyük yapıyorduk. Şimdi onları yapmak mümkün değil. Öyle bir dönem değil ama bakalım belki yine fırsat olur yaparız.
Peki efendim, izleyicilerimize son olarak bir mesajınız var mı? Biliyorsunuz ekonomik ve dünya kötü günlerden geçiyor.
Vallahi eğlence her daim moraldir. Onun için bizleri dinlemeye, bizlerle eğlenmeye devam etsinler.
Kesinlikle. Dinlemeye devam edin. Aynen.
Şahika'ya da bekliyoruz.
Canım benim. Şahika'ya bekliyoruz efendim. Sizleri çok seviyoruz.
Kalbimdeki tatlı sızı sensin bu gönlümün yazı. Bakışların öyle güzel, öldürüyor beni can. Karda açan çiçek gibi. Derdim aşkım canım benim, ayırmasın Allah seni. Budur ya.
Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim, ayırmasın Allah bizi. Haydi hazır mı eller? Alo. Yürürse bahar yürür, çiçek yürür, peşin sıra gülüşlerin emretmeden can katıyor şu can. Ufkumdaki güneş gibi, içimdeki nefes gibi, ne bir heves ne bir arzu, hala sevda benim. Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım canım benim, ayırmasın Allah bir, budur inan tek bir. Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım canım benim, ayırmasın Allah birdir. Şimdi bütün eller alkış. Bu gece parkta. Gece parkta, gönlüm hoparda, yalnız oynar. Ay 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 ay. Çapkınım o bardayım, 24 ayardayım, her gece bir bardayım. Hazır mıyız? Bu gece.
Helal olsun. Bu gece barda, gönlüm hovarda, çalsın sazlar oynasın. Ay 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 ararım. Sevgilim nerede? Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız geceler, sevgilim nerede? Yar saçları, yar saçları. Haydi bütün eller, o gün benim hayatımdır, ölümde vermem. O gün benim hayatımdır, ölümümde. Hazır mıyız? Yalnız bir ricam var. Bugün birinci yıl dönümü. Böyle sessiz sakin olursanız kuşu uyandırırım. Eller havaya deyince eller havaya, insin deyince insin. Olur mu? Son iki, şimdi. Ya ya ya. İşte bu, biz bizeyiz. Yar ne zaman yar. Yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. Bugün özel bir gece için buradayız. Sevgili Fransua Garo'nun emekleriyle yaptığı bu güzel mekanın birinci yılı. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşımıza. Onun kankitosu Murat Öğütçüm de bizi yalnız bırakmadı kuzum. Yarın Almanya'ya gidecek ama onu esir edeceğiz bu gece burada. Birlikteyiz bitene kadar. Güzel bir repertuar hazırladık. Umarım benle birlikte söylersiniz şarkıları. Piyano duyayım ben. Sonuna kadar Geldim aşkım, kavuşamadım ben sana, yetişemedim ben sana, anlatamadım derdimi, ağladım. Bekledim her gün, yaşayamadım sevgisi, yaşayamadım ben sensiz, anlatamadım derdimi, ağladım. Yazık ettim yazık, kendimden çok bana, gücüm kalmadı artık her yolunda aylar. Helal olsun hep birlikte. Aylar geçse, yıllar geçse de bir ömür böyle sürse de seni unutamam.
Sağlıkla, sıhhatle, müzikle, aşkla, her şeyle tüm güzel dostlarıma, sevgili Marinciğime, Karin'ime, sanatçı dostlarıma, orkestrama ve sizler bizim veli nimetimiz, değerli can dostlarım, müşterilerim değilsiniz artık. Ailesiniz, en güzel alkışlar sizlere gelsin. Sevgili Mavi Yengeç ailesine, Tolga abime ve mutfağına, herkese, herkese alkışların en güzeli size gelsin. Ve Aydın'ıma, efendim, İstanbul sahnelerinde tek bir tane kralı vardır. Onun kralı sevgili Aydın'a kocaman bir alkış. Lütfen. Lütfen.
Nuran yoksa bu dükkanın, her zaman derim, bir dükkanın sahibi vardır, sesi vardır. O dükkan bir sene seninle yaşamış, senin sesinle yaşamış. O sebepten dolayı şimdi alkışlar Fransua Garo için gelsin.
Sonsuz teşekkür ederim. O zaman bir tane canlı göndereyim. Solmadan gel artık aşkımı. Böyle bir aşk görülmemiş. Ne geçmişte ne de bundan. Ararsalar bulamazlar rüya. Silemezler seni yazdım kalbimden.
Böyle bir aşk görülmemiş. Ne geçmişte ne de bundan sonra da. Arasalar bulamazlar rüyada, silemezler seni yazdım kalbime.